Anne bana da çikolata versene. Anne, anne. Yok sağ ol anne, yoğurt yedim.
Hoş Cantekin.
Çalarındaydım kardeşim. Ben yakalamışsın amını sikim doğru mu anasını avratı sikim
Bu nasıl küfürdür amına koyayım, al telefonu.
Kızı mı alacaksınız?
Abi çay yok mu?
Ne çayıyla?
Hani çay abi?
La buraya kahve mi yazar?
Abi.
Yasin bırak yakamı oğlum.
Ama abi orada birisini soray.
Ne diyorsun Ese mi la?
Allah'ım bu zatı fenomen beni kızların vazgeçemeyeceği bir şeye dönüştür.
La Ersan ne? Kredi kartı mı? Kanki ben bakkala gidelim, bir şey isteyeyim misin?
Bir sakız da bana al.
La sakız nedir alayım sana dedi. Kanka acil beni Söğütlü'ye atsana.
Hadi kardeşim gel.
La işi attı bokçu. Kardeşim abiyle bir araba düşünüyorum.
Oo kardeşim bunun üstünde tanımam.
Hadi it it it. Senin övdüğün arabaya sokayım Ersan. La Atay bana mesaj ki ara beni. Ondan sonra arayırım onu. Değil ki başkasıyla görüşeyim. La aklım çıkar yerinden. La beni hale müsait bir yerde bıraksana.
İniş için izin istiyorum.
La ne işi uçak mı sürüyorsun? Bırak beni ya.
Tabakhane ne tarafta hocam?
Hemen şurada sağda.
Ne tarafta?
Hemen şurada sağda.
He? E benim aman da.
Oğlum abi arabayı yıka sonra alırım ha. Abi. Alo aşkım babana söyle getirtmesin beni oraya.
Alo Metin amca sen miydin? Ay, baba Metin baba amca yanlış.
Ayrıldınız mı?
Ya bırak konuyu değiştir.
Ya borcum vardı, ne zaman vereceğim?
Ya inanabiliyor musun? Bırakıp gitti beni ya.
Yürü lan.
Hadi yedirim senin.
Abi oruç tutmuyor musun?
Bak ben emekliyim ya, ayrıldım emekliye.
Oruçtan.
Ya elbet ya.
Ne bok yersin?
Lan kendine eve hırsız girdi. Dediler bana al bir tane köpek. Gittim köpek alma. Köpek yoktu. En yakında köpek balığıydı. Ben de aldım köpek balığı. Ona o da af kurmaya kimse. Lan ne demek köpek balığı af kurmaya?
Evet şu anda Trabzonspor'un yeni transferiyle birlikteyiz. Evet Kole Şefra, bu kole hakkında ne diyeceksin? Ya bu düğün hiç sarmıyor ya.
Oğlum bakardım bakalım abi sinyaller çalışıyor mu ya?
Çalışıyor çalış... Durdu çalış çalışıyor çalışmayı.
Deli diyorlar bana, desinler değişemem, resimler değişemez. Yasın onun nenesi, yasın onun babası. Kız o kadar çok aşk dolu söz paylaşıyor ki. Uşağı ben özledim anasını satayım. La Ramazan Ramazan ne aşkı?
Oğlum araba vuracak size.
Yanımda fenomen var, bir şey olmaz.
Ne oldu lan fenomen?
Saçlarınız düz mü olsun istiyorsunuz?
Evet. Abi Dalin değil mi o?
Kim verdi lan bunu bana? Ramazan'dan önce millet aşk meşk yazaydı duvarına. Şimdi acıktım eliyorum. Neymiş? Aşk karın doyurmaymış.
Aa kramp girdi ha. İdmansız yaptım mimi.
Şeftali yerim şeftali. Bir de üzüm var. Abi çok fena.
Anne babama da hatırlayacak mı yıl dönümünü? Kızım bizden geçti.
Karıcığım çiçek aldım sana.
Pok yasın çiçeği uşaklar açlıktan yastıklan kanepeye kemiri.
Senin o kredi kartlarını ödedim.
Çok teşekkür ederim, borçlandım sana. Ne istiyorsun?
Yani bilmem.
Bir kere öperim, ödeşiriz.
Ne diyorsun Ese mi la? Eser oğlum klimayı yak donayırım Eser.
Lan yanmaya daha bok şey. Yakamadım onu sabah.
Alo kızım bak o telefona senden başkası çıkmasın ha. Yakarım o evi lan.
Alo Metin amca gene mi sen açtın telefonu? Niye açıyorsun şu telefonu ya? Sıçtık kız gitti ya.
Beyefendi sizce aşk nedir?
Ne aşkı oğlum? Abi yaylanın tepesinde ne aşkı? Onu karılan ben bilirim. Sen ne bileceksin?
Menaset.
Kızlar bir kere içtiniz tarhana çorbasının resmini abi internete attınız mı? Kız hep mi waffle pasta börek çörek yiyorsunuz evde? Bir erkek yüz vermese odun oluyor. Yüz verse sulanıyor. İkisinin arasında kalırsa sıradan. Ne yapsın bu erkek? Ne bok yesin?
But first, let me take a selfie.
O değil mi? Adam oradan iki çay biri açık.
Hangisi açık olsun usta?
Sen ha kafaya vergi vereyim misin?
La geçen gittim Japonya'ya. Gördüm akvaryumda bir Japon balığı. Dedim ha Hiroşima'da Hiroşi. La hiçbir şey demedi bana. Herhalde Japonca bilmiyor. Lan ne demek Japon balığı Japonca bilmiyor? Ya yiyorsun fışkı sen beni dinlemiyor musun?
Mekana giriyorsun önce bayanlar. Gemi batay önce bayanlar. Boş yer var önce bayanlar. Ama mesajı geldi mi önce erkekler. Yok ya. Lanet olsun çocukların önünde küfür etme. Oğlum amcaya pezevenkte bakar. Kanki Trabzon'da bu ara çok deli geziyor bir de arabalara giriyorlar ha.
Neredesiniz Akçaabat?
Oğlum kaç kaç. Aa Seda sen miydin Allah seni ne yapmasın ya.
Benim bu derdim.
Selamun aleyküm hocam, ben Trabzon'dan arıyorum. Sakız çiğnedim ama sonradan ağzımı çalkaladım. Gulu gulu yaptım. Acaba orucum bozulur mu? Selamun aleyküm hocam. Gene ben ararım. Abi gözlerim ne kadar büyük çıkıyor hocam benim bu kamerada.
Bir ilişkiyi kurtarmak istiyorsanız önce sabır, sonra zeka, bol miktarda anlayış, bir kaşık tuz, on gram zencefil, azıcık karbonat. La hala izliyorsunuz da. La sirkesiz olmaz arkadaşlar lütfen. Aslında çirkin kız yok ha. Instagram efektini yanlış seçti kız. Kızda problem yok. Efekt yanlış. Anne su getirsene.
Al sana su. Ya ıslattın anam, ne yaptın? Bazı kızların dip boyası ağzına gelmiş. Önden kumral, arkadan sarışın. Ters çevirirsin la dolmuş Hüseyin abi.
Selamun aleyküm hocam. Celeben arayarım Trabzon'dan. Abi abimin size bir soru soracak. Veriyorum telefonu. Hocam ben halı sahada kalecilik yaparım. Gol yesem orucum bozuluyor mu? Heh. Hocam hadi kapatıyoruz. Cevabı bekliyoruz.
Lan niye taş çalarsın?
Lan ne taşı? La çalaysın da ne oluyor? Bitirmişsin ki salak.
Limonun yarısı ne denir? Lim beş, lim on, lim beş.
Davut abi saçlarını benimkileri niye benzetiyorsun?
Ha siktir ibne seni ada sıçtı boktan edildi.
Niye ağlarsın kız? Beni de ağlatacaksın. İnternetimi kestiler. Ulan. Sen niye ağlarsın? Sana ne bok yana kız. La ben bu Ramazan eşe kilo aldım ya. Ama insan gibi yemeyelim ki. Nefes almayarım ki yerken.